Belh'in meşhur alimlerinden HATİMi ESAM hacca gidecektir. Giderken hanımına sana ne kadar rızık bırakayım diye sorar. Hanımı ben ne kadar yaşayacaksam o kadar bırak der. HATİMi ESAM, hanım ben senin ne kadar yaşayacağını nereden bilebilirim der. Hanımı o zaman benim ne kadar yaşayacağımı bilene bırak rızkımı der. Hatimi yola çıkar. Komşuları hanımını ziyarete gelir. Eşin hacca gitti, Allah kavuştursun. Sana ne kadar rızık bıraktı der. Hanımı benim eşim rızık yiyendir, rızık veren değildir. Rızık yiyen rızık veremez. Benim rızkımı rızık veren verir der. Kısa bir süre sonra Hatimi'nin evinin önünde at sesleri gelir. Hanımı kapıyı açar. Gelen hacıları yolcu etmek için gelen Bağdat halifesidir. Halife soğuk bir su ister. Hanımı soğuk suyu verir. Halife vezirine der ki bize yakışan ücreti buna ödemek gerekir. Veziri toprak çanağın içini altınla doldurur. Hatimi'nin hanımına Hatimi'nin geleceği kadar rızık kalmıştır. Hatta artmıştır da. Hatimi'nin hanımı Ya Rabbi, ben doğduğum zaman rızkımı babamın eliyle, evlendiğim zaman eşim Hatimi'nin eliyle, o hacca gittiği zaman da halifenin eliyle verdin. Sana sonsuz şükürler olsun diye dua eder.